İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi e, sıralı maçımıza başlıyoruz. İnşallah güzel bir maç geçer. Maça gir diyoruz. Şu an X P koridoru gitmek istiyorum.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Hiç kimseye güvenmeden oynayacağız arkadaşlar.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Bakalım neler olacak.
Takımın kahraman seçiyor.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığıyım.
Düşman kahraman seçiyor.
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım.
Hadi Dexter, sahne bizim.
Kahramanını seç.
Dyrroth'u alıyoruz arkadaşlar.
Ne istersen
Düşman kahraman seçiyor.
Onu yaparım.
Ben Kuzey Diyarı'nın kızıyım.
Claude, Paquito,
Son nefesime kadar bu toprakları koruyacağıma yemin
Takımın kahraman seçiyor.
Freya, e, Lunox.
ederim.
Nereye gidersem gideyim, acıyı yok edeceğim.
Ben Yin'im ve ne olursa olsun her
Düşman kahraman seçiyor.
Bizim takım biraz kırılgan oldu arkadaşlar.
zaman öyle kalacağım.
Atlas geldi. İnşallah bu maçı kazanırız. Maç biraz zorlu geçecek gibi. Ama her şeyden önceki temennimiz sizlere güzel içerikler üretmek ve sizler oyunu izlerken her saniyesi, her dakikasında Zevk almanız öncelikli isteğimiz arkadaşlar. Ve oyunumuza başlıyoruz. Karşı pikler biraz bizim piklere baka e, sağlam oldu. Bizim pikler tek atışta kırılgan pikler. Rafael olsun, Chang'e, Mia. Ama kasıldıkları zaman bizim takım da iş görür inşallah. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Ee,
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
videoyu beğenip abone olup ve zil sesini açarsanız çok memnun olurum arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ve oyuna başladık. X P koridorunda oynayacağım. Dyrroth çok sevdiğim
Çukur benim, evim sayılır.
bir kahramandır arkadaşlar. Karşımda Freya var.
İhtiyacım var.
Freya biraz güçlü bir çar. Benimle teke tek savaşmaya çalışıyor şu anda.
İlk kan.
Ama ilk kanı dökerek takımıma, hem takımıma hem de Freya'ya gözdağı vermiş oluyorum. Freya öbür dünyaya yolladık şu anda Freya'ya.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ama bizim takım, abo, bizim takım coştu.
Düşman katledildi.
Bizim takım hepsini katlediyor şu anda arkadaşlar.
Harika oyun.
Birinden de harika oyun geldi. Böyle giderse rakibi üzeceğimizi düşünüyorum.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanır?
Ama biraz sonra saçmalamazsak tabii ki. Hani işte biz yeniyoruz deyip de havalanıp da bir anda
Bir düşmanı katlettin. Mini haritaya dikkat et.
ikinci kilimi alıyorum arkadaşlar şu anda. Ve bu oyunu çok seviyorum.
Düşman katledildi.
<laughs>
Harika oyun.
Sürekli harika oyunlar geliyor. Şöyle biraz
Bence Famaz'dan savaş dersi <laughs> almalısın.
Dyrroth çok güzel konuşuyor bu arada. Oyundaki sevdiğim en güzel karakter, en güzel pick Dyrroth olsa gerek.
Saldır! Çalıya dikkat.
Bakalım kaç dakika sürecek oyunumuz arkadaşlar.
Katledildi. İki de iki.
Ezilerek gebermeye mahkumsun.
Seri katil.
Şu anda Dyrroth'un da dediği gibi böcekler gibi ezilmeye mahkumsun.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Ve şu anda gayet güçlü bir pozisyondayım.
Düşman katledildi. Kaplumbağaya sal. Harika oyun.
Artık Freya bana gelmez diye düşünüyorum ama yine geldi.
Geri çekil. Buraya kadar. Toplan. Toplan.
Gibi ezilerek gebermeye mahkum.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan. Kana susamış.
Ne ne ne.
Geri çekil.
Sen gerçekten çok zavallısın.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Şu anda gayet güzel gidiyoruz.
Saldır.
Senin
Ama bence rakibin
Düşman katledildi.
gibi ezilerek gebermeye mahkum.
Geri durdurulamıyor. Durdurulamıyor. Saldır. Seri katil. Ezip geçti. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Savaş büyüsü beklemedi. Düşman katledildi.
Savaş büyüsü beklemedi.
arkadaşlar şu anda kaplumbağadayız. Kusura bakmayın.
Kaplumbağaya saldır. Rakipsiz. Ezip geçti. Savaş büyüsü hazır. Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Bence
Arkadaşlar şu anda
Saldır! Düşman katledildi. Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Saldır! Seri katil! Buraya kadar. Saldır! Üst kuleniz saldırı altında. Saldır!
Ezilerek gebermeye mahkum.
Düşman katledildi. Rakipsiz.
şu anda çok güzel gidiyoruz. Çok güzel oyun çıkardık.
Düşman katledildi. Önce koridoru bitir. Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Çukur benim evim sayılır.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın Takımın bir kule yıktı.
Heh, zavallı.
Takım arkadaşın katledildi.
Niye kaderine boyun eğmiyor?
Geri çekil.
Ezilerek gebermeye mahkum.
Efsanevi. Toplan.
Şu anda üste gitmem lazım. Oyuna odaklandığım için sizlerle pek konuşamıyorum arkadaşlar.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanır?
Kusura bakmayın.
Saldır!
Ama şu anda tryhard'da da
He, Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkum.
Düşman katledildi. Efsanevi.
çok güzel bir oyun dönüyor.
Lord'a saldır.
Çukur için olabilecek her...
Düşman katledildi. Savaş büyüsü beklemedi. Efsanevi. Düşman katledildi. Savaş büyüsü beklemedi. Takımın lordu katletti.
Ama çok güzel oynuyoruz şu an. Gerçekten inanılması
Ezip geçti.
güç. Yani ona sıfır gidiyorum.
Seri katil.
altıda asistim var. Çok güzel rakamlar bence bunlar.
Senin gibi...
Saldır.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı. İki de iki. Buraya kadar. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. İki de iki. Düşman katledildi. Geri çekil katledildi.
Geri çekil ama ya. Neden şey yapıyorsun ki?
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
ikide iki atmışım, hala çalmaya çalışıyorsun.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. Rakip katledildi.
Evet arkadaşlar, bir güzel oyunun daha sonuna geldik. Takip ettiğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olun lütfen. Ee,
Zafer!
videomu beğenirseniz önerilenlere çıkıyorum arkadaşlar. Teşekkürler. İyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar.